Ceviz ağacımızdaki cevizleri toplayalım. 3 yaşında fidan. Kabuğunu da buraya atayım, gübre olsun. İyi gene. Çok büyük ağaçlar bile ceviz vermezken ben 2 senedir böyle az da olsa cevizini yiyorum. Oh, cevizimiz var gene. Tadımlık. İleride çuvalla toplarız. Ceplerim doldu. Bakalım burada da var. Tabi yarısını topladıktan sonra video çekeyim dedim. Bayağı topladım yani. Şurada da var. Var. Başka var mı bakalım. Başka nerede var? Burada var. Bakalım bakalım. Ha, burada da varmış. Define de burada var. Oo, burada tam 3 tane. Çok güzel bir fidanmış ya. İnce kabuk. Chandler cinsi. Bakalım var mı? Şurada da var. Bunu da aldık. Başka başka. Yani yarım kiloya yakın ceviz topladım. Görüyorsunuz.
3 yaşında bir fidan. Bir tane de orada var. Şöyle gerisi elma. Burası komple kayısı. Çok güzel kayısım var. Çok iri. Bunu geçen sene diktim. Erik. Ayvalarım da bayağı iyi. İri, tüysüz ayva. Çok güzel irileştiler. İşte koyun gübresi var. Güvercin gübresi de yapıyorum bunlara. Görüyorsunuz. Çok güzel. Tadı da çok güzel. Sulu sulu bu ayvalar. Şunlara bak ya. Aman cevizler gidiyor. Şu cepleri bir kapatayım. Şurada bir Trabzon hurması var. Birkaç taneydi. Bu ağaçta bir hastalık var. Bunu hallettim ama kurtarmaya çalışıyorum işte. Bayağı iri. Çok da güzel meyvesi oluyor. Şuraya yeni diktiğim hünnapı göstereceğim. İri hünnap dikmiştim. Bakar mısınız şuna? Çok güzel büyümüş. Çok güzel. Bu da daha yeşil. Küçücük fidan bayağı hünnap verdi. Burası da vişne, kiraz. 60'a yakın ağacım var.